Alazların dönüşü muhteşem olacak. Asla. Eminebet beni görmüyoruz ya şu yüzüne peçete koyacağız size özgürce. Tamam yaşıyım daha. Hayatım. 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 öyle kalacaksın. Faziden bu kadar fikri toplayabileceğini birine. tahmin etmemiştim. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Ay, hoş geldin. Köprüde trafik vardı. Hastanın durumu çok ağır <laughs> şeyler. <laughs> Kendini iyi hissetmiyor. görüşmem önce şirinler gibi oynamadın mı? Şirin'e dedi abi. Her yerim yemyeşil oynadım ya. <laughs> hayır hayır çekilemem. ilk. ya o çekil. <laughs> Oyun. Yayında Devran Dördü yazdı. Ya. Emrolun! Yayın günümüz, keyiften yayınlanmış. Evet, heyecanlıyız bu bölüm için. Baya heyecanlı görünüyor zaten şu an. İkimiz Ben, ya, ben fiyar yapıyorum şu anda. Instagram'a fotoğraf koyuyorum bölümümüzle ilgili. Bak. <gülüyor> <gülüyor> Gösterdiği şeyi göstermesi daha iyi oldu. <laughs> ne gösterdiğimi tahmin ediyorum. <laughs> <oluyor>. Kız gördün <laughs> <Sonra> mü? Kapat şimdi. <laughs> Esse do meu Show